Hepinize merhaba arkadaşlar. Size, size bugün üzücü bir haber vereceğim. Ya ben nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Ben sosyal medyayı bırakacağım, me- medyayı. Ya ne neden bırakacağım biliyor musunuz? Ya bir azalıyor, bir, bir çoğalıyor abonem. Allah Allah ya. Adam akıllı abone olacaksanız oğlum arkadaşlar, ben bırakmak zorunda değilim ama artık YouTube'u. Sizin suçunuz bu. Sizin bak. Siz izliyorsunuz ya beni, abone olmayanlar izliyorsunuz beni. Sinir oluyorum size. doksan iki iki yüz doksan iki abone ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Ya iki yüz doksan üç abonem vardı benim. Bir kişi nerede? Bir kişi nerede? üç yüz abone olacağım ben, hadi ya. Aa, bak. Shorts videolarıma gidiyorum, hiç abone like like yok. Hiç like yok. <clears throat> Uzun videolara gidiyorum, hiç like yok. Tamam mı? Abone, abone olacaksınız ha. Yoksa bırakırım YouTube'u. Bırakmamı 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 iste, istemiyorsanız abone olacaksınız, like atacaksınız. Video atmıyorum ya. Şimdi atacağım bak. Hadi bay bay.